Şimdi Bizim Evler sakinleri talep ediyor, Ispartakule'de kalite ve konforun çıtası yine yükseliyor. Kanal İstanbul'un yanı başında aileye özel konseptiyle butik bir Bizim Evler yaşamının temelleri atılıyor. Ispartakule'nin ve Bizim Evler projelerinin merkezinde mutluluk sekizinci kez perdesini aralıyor. Yemyeşil bir peyzaj alanı, iki artı birden dört artı bire konforlu daireler, spor alanları, kapalı yüzme havuzu, süs havuzları, çocuk oyun alanları, yüksek yatırım getirisi gibi Bizim Evler sakinlerinin aşina olduğu ayrıcalıklar Bizim Evler sekizde yeniden hayat buluyor. Her seferinde daha iyisini gerçekleştiren Bizim Evler kalitesi ve güvencesiyle. Bizim Evler sekiz. Her biriyle sakinlerine sıcacık ve güven dolu yaşamlar sunan Marmara Evleri, beklenenin çok ötesinde, beklenen yerinde dördüncü kez hayat buluyor. Bu hayatta minikler oyun alanlarında yaşamı özgürce keşfederken, büyükler de yürüyüş yollarında taze bir nefes alıyor. iki artı birden dört artı bire birbirinden konforlu daireleriyle Marmara Evlerinde komşuluk tüm samimiyetiyle doyasıya yaşanıyor. Burada şehir stresinden çok uzakta ama merkeze bir o kadar yakınsınız. Bundan böyle bir metroyla tüm şehir, marinayla da Marmara Denizi sizin. Ayrıca hemen yanı başındaki E beş otoyolu ve metrobüsle de uzaklar artık çok yakın. Marmara Evleri dörtte fit kalmak ve stresi hayatından tamamen uzaklaştırmak isteyenleri zengin sosyal olanaklarla benzersiz imkanlar bekliyor. Marmara Evleri dörtte ailelerin hoşça vakit geçireceği büyük balkonları da unutmadık. Dileyenler bu balkonlarda kahvesini yudumluyor, dileyenler de yemyeşil peyzaj alanlarının ve havanın tadını çıkarıyor. Alışveriş için de uzağa gitmeye hiç gerek yok. Çünkü evden çıktığınız anda Marmara Evleri dört çarşı elinizin altında. Her daireye özel kapalı otoparkı, yirmi dört saat güvenlik hizmeti ve teknik servis desteğiyle Marmara Evleri dörtte sevdikleriniz ve değer verdiğiniz şeyler de güvence altında. Marmara Evleri dördün bir diğer avantajı da yatırım fırsatlarıyla İstanbul'un parlayan yıldızı Beylikdüzü'nde Yakuplu metro durağının çok yakınında olması. Arkanıza yaslanın ve bu göz alıcı yaşamda kazanmanın huzurunu yaşayın. Kısacası Marmara Evleri dörtte mutluluk için tüm detaylar bir araya geliyor. Ve bu ayrıcalık dördüncü kez İhlas Yapı kalitesiyle hayatınıza değer katıyor.
Yaşam derya deniz, şimdi Güzelce'deyiz. Güzelce'de eşsiz deniz ve marina manzarasıyla mutluluğun kalbinde, tatil tadında, huzur ve güven içinde yükselen bir gelecek var. Bizim Evler Güzelce. Panoramik deniz manzarası, konforlu yaşamı, geniş peyzaj alanı, ulaşımıyla ayrıcalıklı, yatırım değeriyle kazançlı, rengarenk bir dünya. Bizim Evler Güzelce on yedi bloktan oluşuyor. Az katlı bloklardan oluşan Bizim Evler Güzelce iki artı birden dört artı bire deniz manzaralı daire seçenekleri sunuyor. Bizim Evler Güzelce'de yaşam alanınız hem geniş hem ferah. Çünkü üç metrelik tavan yüksekliği sizlere deniz manzarasına hakim özgür bir yaşam sunuyor. E beşe komşu konumuyla, hızlı ve kolay ulaşım ayrıcalığıyla İstanbul'un içinde tatil gibi bir yaşam sizi bekliyor. Bizim Evler Güzelce İstanbul'un nezih bölgesinde sizi şehrin mavisiyle tanıştıracak. Her sabah buluşacağınız manzara size ayrıcalıklı bir yaşam deneyimi yaşatacak. Hepsi Bizim Evler Güzelce'de hayatınıza renk katan yalnızca birkaç detay. Dahası mı? Az katlı bloklarla, yemyeşil peyzajıyla, sayısız sosyal ayrıcalıklarla herkesin tatil dediğine siz ev diyeceksiniz. Peyzaj alanını çevreleyen bisiklet yolunda çocuğunuzun ilk pedal çevirişine tanık olabilir, yürüyüş ve koşu parkurunda her güne zinde başlayabilirsiniz. Geniş peyzaj alanında yapabileceklerinizin sınırı yok. Detaylı sıralarsak bay ve bayanların ayrı zamanlarda kullandığı kapalı yüzme havuzu, iki fitness salonu, iki Türk hamamı, iki saunası, peyzaj alanındaki büyük meydan, rengarenk çiçeklerin ve meyvelerin süslediği peyzajı, kameriyeler, süs havuzları, göl kenarındaki kafe, cadde dükkanları, çok amaçlı spor sahası, iki adet futbol sahası, temalı oyun parklarıyla Bizim Evler Güzelce ayrıcalıkları doruğunda yaşamak için doğru bir adres. Geniş bir yaşam alanında denize karşı sabah sporu yapmak, çevrenizdeki yemyeşil alanlarda derin bir nefes almak size iyi gelecek. Üstelik tüm bunları yaparken şehrin nezih bölgesinde hayatınıza renk katacaksınız. Bölgenin cazibe merkezi olacak E beş cepheli cadde dükkanlarıyla kazançlı bir yatırım yapacaksınız. Bizim Evler Güzelce'ye gelin, sizi masmavi bir İstanbul'da ağırlayalım. Size her sabah buluşacağınız manzarayı, yaşamın ayrıcalıklı ve kazançlı yüzünü anlatalım. Gelin sizi sevdiğiniz şehrin mavisiyle tanıştıralım. Bizim Evler Güzelce. Karşınızda deniz, yanınızda sevdikleriniz var.